Bu su iki üç dakikaya kaynar ha. Merhaba.
Arabayı şöyle.
Merhaba Ankara avcıları, nasılsınız? Ateşi yakmışsınız.
Evet, ateşi yaktık.
Hemen. Ya hava da tam sudak havası abi ya. İki atsak mı ki?
Aynen, atmaya devam.
Hadi inşallah abi. Tutmasak da atmaya devam. Tutsak da devam. Harun abi nasılsın?
İyiyim Aybars.
Gözüne tuttuk <laughs> ışığı biraz. Cızırdayan soğan mı?
Soğan.
Şey mi abi?
Soğan.
Ha.
Ses, sen kamera mı çekiyor?
Aha.
Sesi de alıyor mu?
Alıyor abi. Sorun değil. Bir şey dersen biplerim abi orayı.
Ah. Oh. Ha, koy oraya. Oh.
Hadi bakalım. Bir tarafta menemen, bir tarafta sucuklu yumurta.
Evet.
Kasap sucuğu.
Kasap sucuğu.
Abi ne diyorsun bu sucuk hakkında ya?
Abi sucuk olmazsa olmazımız. Sucuk bizim kırmızı çizgimiz.
Ama şimdi bunu dinleyen, dinleyen rastgele bir sucuk almışız gibi falan düşünebilir yani.
Hayır, kesinlikle kasap sucuğu orijinal. Ee, sucuk bizim olmazsa olmazımız abi. Kim ne de derse desin.
Yani şunu market sucuğuyla yaptığımızda aynı olay olmuyor. Yani bu Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya, Şiki Baba kaseti diyordu.
Hayır, olmaz. Evet.
Kaset doğru olmazsa tutmuyordu.
Tutmuyor.
Bu, bu sucuk da e, bu kasaptan olmazsa tutmuyor ya.
Tutmuyor. Bizim bir kasabımız var abi. Ondan başka sucuk da almıyoruz. Yemiyoruz da.
Evet. Ben bir karıştırayım şu sucukları ya.
Alıştık. Ver ben karıştırabilirim Aybars, eğer sen e, çekim yapıyorsan.
Abi bir yandan çekiyorum. Bu arada sopayla karıştıracağım.
Ha, ver, ver, ver. Abi işte doğallık o.
<laughs> Al abi al biraz.
Doğa, doğallık orada.
Bu, bu, bu keyfi sana vereyim.
O tamam. Abi döküm tavada da e,
Ha, kaplamasız e, dökümcü babanın.
Gel baba gel, İbo babanın
dökümcü dö, dökümcü babadan aldık abi şeyi.
Abi ateşe sok.
E, tavayı.
Lavın içine sok. Bana mısın demiyor.
Aynen.
mekanın melemenine gelin. Gel vatandaş gel. Mekanın melemenine gel.
Hadi bakalım.
Bir yiyen bir yemeyen pişman.
Hadi afiyetler olsun. Şimdi tavamız kaynıyor ya. Bunu Yumurtasını kırıyorum. Sucuğun kendi yağıyla yapıyoruz. bir iki.
Of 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 of.
Şimdi bunu ateşte tutarsak eğer yandık. Şimdi başladım karıştırmaya.
Of of of.
Kendi ısısıyla oluyor. Kendi yağıyla pişiriyorum şu an. Toprağa koydum. Ve hamağı da kurdum. Sistem hazır. Bu geceyi burada geçireceğim.